Abi hadi gözün aydın. Tamam, kartala verdik.
AK Parti Adıyaman Merkez İlçe Başkanlığı tarafından Sümerevler Mahallesi'nde ve Bahçelievler Mahallesi'nde sandık başkanları toplantısı yapıldı.
Aleyküm. Merhaba.
Selamun aleyküm.
AK Parti Merkez İlçe Başkanı Avukat Mustafa Alkayış'ın başkanlığında yapılan Sümerevler Mahallesi 1322 nolu sandık yönetimi ve Bahçelievler Mahallesi'nde Sandık Başkanları toplantısı Milli Savunma Komisyonu Başkanı Ahmet Aydın, İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Gençlik Kolları Başkanı Mevlüt Kuştepe, Kadın Kolları Başkanı Salih Adiler, Mahalle Başkanları ve Sandık Başkanları katıldı.
22 nolu sandığın yönetim kurulu toplantısını
Toplantının açılış konuşmasını yapan AK Parti Merkez İlçe Başkanı Avukat Mustafa Alkayış, 2023 seçimlerinin çok önemli olduğunu söyledi. Alkayış, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliği ve milletimizin dik duruşu sayesinde ülkemizin gelecek hedeflerini gerçekleştirmek üzere kutlu yürüyüşümüze Allah'ın izniyle devam edeceğiz, dedi.
Şimdi sizin kılcal damarlar dediğiniz başkanım. Allah razı olsun. AK Parti ile milletimizin başkanımızın birleştiği yer buralar. Ve ünvansız komutan diyorlar ya başkanım.
Toplantıya katılan Milli Savunma Komisyonu Başkanı Ahmet Aydın, 1322 nolu sandık seçmeni olarak burada olmak önemli, seçim sandıkta kazanılır. Bu anlamda sandık görevlileri çok iş düşüyor. Seçimden seçime hazırlık yapan bir parti değiliz. AK Parti, biz her zaman hazırlıklı bir partiyiz, dedi.
değerli sandık başkanımız Mehmet Yılmaz Bey'in evinde sandık yönetimini topladık. Benim de oy kullandığım 1322 nolu sandığın yönetim kurulu toplantısını hep birlikte icra ediyoruz. Tabii Mehmet Bey yine mahalle koordinatörümüz ilçe yönetiminde, merkez yönetiminde yine bir Mehmet Yılmaz abimiz daha var. Merkez ilçe başkanımız, mahalle başkanımız Ahmet Bey, il başkanımız, kadın ve gençlik kolları başkanlarımızla birlikte benim de oy kullanmış olduğum Sümerevler Mahallesi 1322 nolu sandıkta bir araya gelelim istedik. Sandık yönetimimizle birlikte malum 3 ana kademe, 3 genç, 3 de hanım kardeşlerimizden oluşan 9 kişilik bir sandık kurulu yönetimimiz var. Sandık seçmen listelerini aldık. En son 2018-2019 seçimlerinde oy kullanılan seçmen listeleri ve buna göre zaten burada 338 arkadaşımız, seçmenimiz oy kullanıyor.
Seçmenimiz var.
Yani 1322 nolu sandıkta 338 seçmen oy kullanıyor. Burada ağırlıklı tabii seçmen profiline baktığımızda kamu görevlisi, hemşerilerimiz, vatandaşlarımız var. Yine 65 üyesi genç üyeden müteşekkil. Yeni güncellenecek listeyle bu genç üye sayısı daha da artacak. Yeni oy kullanacaklar da muhtemelen bu listeye eklenecek. 176 hanım kardeşimiz, hanım seçmenimiz, kadın seçmenler bu sandıkta oy kullanacak.
Ve bu sandıkta ağırlıklı kamu görevlisi olduğu için üye sayımız biraz düşük görünüyor ama 43 üyemiz halihazırda mevcut.
Toplantıya katılan İl Başkanı Mehmet Dağtekin ise her bir görevimizin amacı bize emanet edilen oyları yerine ulaştırmasını sağlamak. Biliyoruz ki bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hem sandığı hem de seçimin güvenliğinin teminatı AK Parti'dir. Teşkilatımızın gayretiyle birlik, beraberlik içerisinde 2023 seçiminde AK Parti olarak yeni başarılara imza atacağız şeklinde konuştu.
Ahmet Başkanım Allah razı olsun, tabii temelden, çekirdekten, teşkilattan geldiği için o konuda çok böyle farklı uygulamalarla her zaman teşkilatımızı da diri tutuyor. Kendisi de bu konuda öncü oluyor. Ama asıl olan da merkez ilçe teşkilatımızın bu konudaki gayretleridir. Uyumlu bir şekilde hem gençlikle hem kadın kollarımızla çalışıyor. Ve diğer 8 ilçemize de örnek bir yapı böylece ortaya çıkmış oluyor. Ben sizleri tebrik ediyorum. Ev sahibimize hasreten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun başkanımıza. Yine sandık başkanımızı kutluyorum. Ekibini hep toplamış.
Biz teşekkür ederiz.
Maşallah. Yani Sümerevler zaten farklıydı ama o farklılığını bugün bir daha ortaya koydu. Ben